Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ABD borsasında dibin dibi seviyelerde kalan şirketleri ve yatırım araçlarını konuşacağız. Aslında bir diğer bakış açısıyla dolar bazlı dibin dibi olan yatırım araçlarını, hala dolar bazlı ucuz kalmış yatırım araçları var mı sorusunu da birlikte cevaplamaya çalışacağız. Oldukça önemli bir konudan bahsedeceğiz çünkü. Aradan geçen birkaç ay sonrasında aynı daha önce 4-5 ay önce ifade ettiğim gibi kripto paralarda ve S&P 500'de söylediklerimizin birkaç ay sonrasında Fed'in faizleri indirmeye başlayıp enflasyonu tam olarak kontrol altına aldığı söylemlerinden sonra tekrar agresif şekilde büyümeye, hem ülke olarak hem iç şirketler olarak büyümeye başlama isteğiyle birlikte burada birazdan söyleyeceğimiz yatırım araçlarında hızlı ve sert yükselişlerin olduğunu görebiliyor olacağız. Çünkü bu faizler aşağı doğru inmeye başlayacak. Artık mevduatta parayı tutmak isteyen bir ABD görmeyeceğiz. Parayı tekrardan para sahiplerine verip hadi bunlarla yatırım yapın ve çok ciddi şekilde paralarınızı katlayarak yeni startuplara ortak olarak buraya geri dönün algıları daha fazla oturmaya başlayacak. Ve bu sayede de biz de burada birazdan inceleyeceğimiz iki tane dibin dibi seviyede dolar bazlı yatırım aracında da Fed'in faiz indirmesiyle birlikte yukarı yönlü hareketler göreceğiz. Bunun yanı sıra buradaki iki yatırım aracının içerisine alamayacağım kadar riskli olan startup yatırım kültürünü de iyi araştırmanız ve portföyünüzün çok çok düşük oranlarında belki %1, belki %0.5'lerle startuplara, yani minik ölçekli şirketlere, henüz bırakın borsaya açılmayı, işi yapabilecek kadar parası dahi olmayan şirketlere ortak olmanın da mantalitesini, mantığını araştırmanın sağlıklı olacağını, 2025 yılında özellikle yine startupların çok ciddi getiriler sağlayabileceğini de buradan ifade etmek isterim. Şimdi gelin öncelikle neden dolar bazlı yatırım yapmak istiyoruz bunu anlayalım. Sonrasında da dolar bazlı yatırım yaptığımızda ciddi para kazanabileceğimiz iki yatırım aracını birlikte inceleyelim. Öncelikle hızlı bir şekilde dolar TL grafiğinin bir haftalık bazına bakacağız ve dolar TL'nin uzun süredir yukarı doğru hareket ettiğini buradan görebileceğiz. Yani dolara baktığımız zaman çok uzun süredir yukarı doğru eğilimlerini gösteriyor, yukarı doğru hareket ediyor. Şimdi bir de BIST 100'ün dolar bazlı grafiğini açacağız. Bunun için XU100 ve /USDTR'ye yazıp Enter'a bastığımızda BIST 100'ün dolar bazlı grafiğini görebiliyoruz ekranlarda. Şimdi burada endeksin doğru hisseler seçilmediği takdirde ve bilinçli araştırmacı bir yatırımcı olunmadığı takdirde veya bizleri Finans ve Borsa kanalı gibi araştırmalarıyla birlikte hisselerin analizini gerçekleştiren kanallar izlenmediği sürece endeksin bir senede dolar bazlı sıfır getiri verdiğini, bakın tekrar söyleyeyim. Endeksin dolar bazlı bir senede sıfır getiri verdiğini ve 5 senede de %40 getiri verdiğini bilmemiz yatırımcıya o getiriyi de olmaması için mutlaka dolar bazlı yatırım araçlarında portföyüne koyması gerektiğini ifade ediyor, söylüyor diyebiliriz. Özellikle de seçim sonrasında olabilecek, yani 1-2 ayda %30-40'lık bir dolar artışı da muhtemel beklenen dolar artışı dememiz daha doğru olacak. Bu savı güçlendiriyor. Hangi savı güçlendiriyor? Endeksin bir senede sıfır getiri verdiğini, eğer doğru şirketleri seçemediysek, eğer doğru hisse senetlerinde pozisyon alabildiysek evet o zaman değişecektir. Doğru hisseleri yakaladığımızda dolar bazlı para kazanabildiğimizi de görüyoruz. Bu yüzden ben videolarda hep temettülerini dolar bazlı arttıran, hisse fiyatını dolar bazlı arttıran, hisse başı dağıttığı temettüde dolar bazlı büyüme sağlayan şirketler diye hep bu kıstası dolar içerisine koymaya çalışıyorum. Şimdi burada endeksin bir senelik grafiğini şu şekilde açtığımızda bakın. Şuradan endeksin seviyesine baktığımızda 286 dolarlarda olduğumuzu görüyoruz. Şu anda ise 282-283 dolarlardayız. Yani borsada dolar bazında bir senedir sıfır getiri kazanmışız. Hatta %1 civarında da zarar ettiğimizi görüyoruz. Eğer 5 yıllık bir grafiği açarsak ki 5 yıllığın hemen biraz gerisine gittiğimizde rekor seviyeleri 300 dolarları görüyoruz. Yani aşağı yukarı 2018 Şubat ayından itibaren borsa dolar bazlı yine hiçbir getiri sağlamamış. Ama tam 5 senelik periyodundan açacak olursak, yani 187-190 dolarlardan açacak olursak şu anda aşağı yukarı %44-45'lik bir getiri sağladığını bizlere gösterebiliyor. Ama tam bu tarihlerde değil de, yani 2019 Mart'ta değil de 2018 Haziran'da alsaydınız şu anda yine sıfır getiriyle karşı karşıyaydınız. Bunun tabii ki endeks bazlı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Demek ki burada bizim elimizde iki tane önemli kriter var. Bir, dolar bazlı getiriyi elde edebilmek için doğru şirketleri tercih etmeliyiz. Endeks bazlı gitmemeliyiz. İki, dolar bazlı endekste para kazanmak için doğru zamanlarda, doğru periyotlarda giriş yapmalıyız. Örneğin ben BIST 100 tarafında, TL bazlı BIST 100 tarafına bakarak da Ağustos-Eylül aylarında dedim ki artık Ağustos-Eylül aylarında borsa tarafından çıkışlar sağlanıp ki oralarda şu, bakın şuralara tekabül ediyordu Ağustos-Eylül ayları. Buralarda borsadan çıkış sağlanıp dolar bazlı yatırım araçları, kriptolar, S&P 500'lere geçmek daha sağlıklı olacaktır. Şimdi ne diyoruz burada? Artık Fed birinci ve ikinci faiz indirimlerini gerçekleştirdikten sonra Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ayları gibi dolar bazlı yatırım araçlarından da kazanabildiğimiz kadar çok para kazanmış olacağız. Bu dönem içerisinde tekrar bize fırsat sunan 8000 endekslerle, belki 7000 küsür endekslerle fırsat sunan TL bazlı yatırım olacak Türk borsasına geçeceğiz. O dönemde de zaten Türk borsamızı belki 180, belki 200, belki 220 dolarlarda göreceğiz ve gerçekten doğru bilinçli bakış açısıyla bir yatırım yapabiliyor olmuş olacağız. Burası çok önemliydi. Demek ki buradan çıkartımımıza son olarak döndüğümüzde bu sayede hem ucuz kalan yatırım araçlarını alarak düşük risk ile yüksek getiriyi hedefliyoruz, hem de doğrudan doların getirisini de içerisinde barındırmış oluyoruz bu portföyümüzün. Şimdi bakalım bu iki yatırım aracı nedir? Bu iki yatırım aracının ilk sırasında yenilenebilir enerji hisseleri ve Brent petrol çıkıyor. Peki yenilenebilir enerji hisseleri TL bazlı mı dolar bazlı mı? Dolar bazlı. Neden? Çünkü yabancı hisselerden bahsediyoruz. Mesela birkaç tanesine baktığımızda sırayla ilk sırada Solar Edge geliyor. Şirketimize baktığımızda S&P 500 yeni zirvelere giderken Solar Edge'in tepede 330 dolarlardan bugün 70 dolarlara kadar bir düzeltme gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. İkinci sırada Sunrun'ı görebiliyoruz örneğin. Buraya da baktığımızda yine yenilenebilir enerji teknolojileri tarafında iş yapan bir şirket olduğunu, tepede 86 dolarlardan bugün 10 dolarlara kadar düştüğünü görebiliyoruz.
Bir diğer tarafta Plug Power'ı görüyoruz. Plug Power'a baktığımızda yine yenilenebilir enerji tarafında bir iş yaptığını ve endeksin zirvelere giden bir S&P 500 endeksine rağmen hala düşük seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Tepede 30 dolarlardan bugün 3 dolarlara kadar geliyor. Bunu işte aynı şekilde Tesla ile arttırabiliriz. Tesla da bugün doğrudan yenilenebilir enerji işi yapmasa da elektrikli araç ve yenilenebilir enerji tarafında pozisyonlandığı için tepede 380-400 dolarları gören Tesla'nın bugün tarihi zirvelerinden biri olan 160-170 dolarlar bandına kadar indiğini görebiliyoruz. Bunu Sunnova ile Ormat'la da genişletebiliriz. Demek ki burada bizim birinci ana noktada yabancı hisse senetleri özelinde ucuz kalan sektörün Brent petrolün çok ucuz seviyelerde kalması nedeniyle yenilenebilir enerji hisseleri olduğunu bilebiliyoruz. Bunun için ne yapabiliriz? Burada saydığımız hisselerden alabileceğimiz gibi doğrudan bunu fonlarla da alabiliriz. Peki hangi fonlarla alabiliriz? Tefas tarafında onları da hızlıca sizlere göstereceğim. Birincisi İKP kısa koduyla İş Portföy'ün yenilenebilir enerji karma fonudur. Şimdi bizim burada istediğimiz şey bir, yenilenebilir enerji odağına yatırım yapacak. İki, yatırım yaptığı enstrümanların içerisindeki büyük bölüm yabancı hisse senetlerinden oluşacak. Çünkü yabancı hisse senetlerinden oluştuğunda ucuz kaldığını dolar bazlı anlayabiliyoruz. Bakın burada %65'inden fazlasının yabancı hisse senedi olduğunu ve yenilenebilir enerji yatırımı yaptığını görüyoruz. Daha güzel bir fon baktığımızda Ak Portföy'ün alternatif enerji yabancı hisse senedi fonunu görüyoruz. Burada yabancı hisse senedi ağırlığının %95-96'larda olduğunu ve bakın son bir yıldaki getirisinin %20 olduğunu görüyoruz. Son 6 ayda %4 getiriyor. Yani inanılmaz ucuz kalmış bir sektör burası. Nedir? Yenilenebilir enerji sektörü. Yabancı hisse senetleriyle bunu alırsak dolar tarafını hedge edebiliriz ve Fed'in faiz indirimi sonrasındaki bu yükselişten de çok iyi paralar kazanabiliriz. İkinci tarafta da gıda emtia üreticisi olan hisseleri veya doğrudan corn gibi, wheat gibi, yani buğday ve mısır gibi doğrudan gıda emtialarını görebiliyoruz. Bu da ikinci tarafımız. Burada son göstereceğim fon GHZ kısa koduyla, düzeltiyorum GZH kısa koduyla Garanti Portföy'ün yine temiz enerji değişken fonudur. Burada son 6 ayda %6, son bir yılda %37'lik bir getiri görüyoruz. Yine oldukça düşük bir getiri. S&P 500'e göre de düşük, doların getirisine göre de düşük. %58'inin de yine yabancı hisse senetlerinden oluştuğunu görebiliyoruz ki yerli hisse senetleri de %22'sini kaplıyor. Yenilenebilir enerji şirketlerinin BIST 100 içerisinde de, yani Türk borsaları içerisinde de zaten ucuz kaldığını görebiliyorduk. Burası da çok önemlidir. Yine gıda emtiaları tarafına baktığımızda zaten daha önceden de incelediğimiz Corn'un CFD'sine bakacağız. Hemen şöyle açalım, bir grafiği görün istiyorum sadece. Gözünüzde bu grafiği görmeniz çok çok önemli. Tepede 800 dolarlardan bugün 400 dolarlarda bir mısır görüyoruz. Peki buğday tarafına baktığımızda yine benzer bir şey göreceğiz mi? Aslında yine benzer bir şey göreceğiz. Tepede 1000 dolarlar, 1200 dolarlar konuşulurken bugün 500 dolarlara kadar geri çekilen bir buğday emtiyası görüyoruz. Peki buğday emtiyasını da fonlar tarafından satın alabilir miyiz? Ya da emtiaları direkt fonlarla alabilir miyiz? Alabiliriz. Burada mesela bir tane fonumuza baktığımızda GIH kısa koduyla Albatros Portföy'ün gıda ve içecek sektörü hisse senedi fonu olduğunu görüyoruz. Bir diğerini DFC kısa koduyla baktığımızda Deniz Portföy'ün tarım ve gıda değişken fonunu görüyoruz. Burada Deniz Portföyü diğerlerine göre en yüksek getiriyi sağlamış. Son 6 ayda %20, son 1 yılda da %80'lik bir getiri sağlayabilmiş ki yine yüksek yabancı hisse senedi oranı olmasına rağmen burada Deniz Portföy'ün yönetim yapısını da bir kez daha tebrik etmek gerekiyor. Son portföyümüze baktığımızda GZL kısa koduyla Garanti Portföy'ün tarım ve gıda sektörü değişken fonunu görüyoruz. Bir yılda %60, 6 ayda %10'luk bir getirisi var. Yine yabancı hisse senedi tarafının yoğun olduğunu görüyoruz. Peki hocam hisse bazlı son bir şeyler de söyle dersen hemen son hisse bazlı bir şeyleri de birlikte inceleyelim. Neler var burada? Öncelikle Bank Limited'ı görüyoruz. Bank Limited'a baktığımızda bildiğim kadarıyla BİM'e fason ürün verebilecek kadar da büyük bir yabancı uyruklu gıda üreticisi şirket olduğunu görüyoruz. Tepede 110-120 dolarlar konuşulurken bugün 90 dolarlara kadar geri çekildiğini görebiliyoruz. Buradaki ilk şirketimiz. İkinci şirketimizde ADM'yi göreceğiz. Tabii ki burada kısa kodun ADM olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şirketimize baktığımızda tepede 95 dolarları görürken bugün 57 dolarlar seviyesindeyiz. Bu da yine oldukça ciddi bir düzeltme olduğunu bizlere ifade ediyor. Ve bakın bunun S&P 500'ün yeni zirvelerine, yeni nirvana noktalarına giderken yaşandığını görmemiz gerekiyor. Bakın en yüksek seviyede S&P 500'ü 4700-4800 seviyelerinde görüyoruz. Bugün ok gibi çıkan bir S&P 500 ile birlikte seviyemizin, yani şöyle bir yükselişle birlikte seviyemizin 5100'ler olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Yeni zirvelere giderken bu seviyelerde olduğumuzu unutmamalıyız. Son bir şirkete daha bakacak olursak gıda tarafında burada da Tyson Food'u göreceğiz. Tyson Food da yine hazır gıdalarda üretici noktasında. Burada seçtiğim şirketlerin tamamının gıda ya da emtia ürünlerinde aracı, satıcı, komisyoncu, taşıyıcı değil de doğrudan bu gıda emtialarının da üretici olmasını seçmeye çalıştım. Bu kritere uydurmaya çalıştım ki doğrudan emtia fiyatlarının yükselişinden birebir etkilenebilsinler. Dolar tarafını zaten hedge etmeye devam edecekler. Tepede 90 dolarları gören bu şirketin de bugün 50 dolarlarda olduğunu görebiliyoruz. Demek ki burada biz eğer ki bundan 3 ay, 4 ay, 5 ay sonra hocam kripto ve S&P 500 tarafını Ağustos, Eylül'de söylediğin gibi bugün de bize dolar bazlı ya da genel itibariyle para kazandırabilecek bir yatırım aracı söyler misin derseniz yenilenebilir enerji şirketleri dolar bazlı yabancı hisselerden, gıda emtiaları dolar bazlı yabancı hisselerden sağlandığında 4-5 ay sonra yine buralardan ciddi paralar kazandığımızı göreceğiz. Bu dönemde de Türk borsaları dolar bazlı en ucuz seviyelerine gelecek ve buradan kazandığımız parayla çıkışımızı sağlayacağız. Bu sefer TL bazlı ucuz kalmış dolara göre yabancı hisse senetlerinden çıkıp yerli hisse senetlerine artık girişimizi sağlamış olacağız ve orada da yine uzun bir süreç daha yerli hisse senetleri içerisinde serüvenimize devam ediyor olacağız. Video umarım sizler için faydalı olmuştur. Oldukça uzun bir video oldu. Umarım sizler için ekstra bilgileri içerdiği sağlıklı bir video olmuştur. Eğer böyle olduysa kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve ekstra video eğitim içerikler için de katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.